Yine karlar yağdı gönül dağımı. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyeyim? Gürledi bulutlar, yağmadı yağmur. Gözlerim yaşlı da yollarım çamur. Yare gidem dedim dedim yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yare gidem dedim dedim yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? İpek Mehmet yandı aşkın Göz göze gelmedi nazlı yarına. Bunca ömrüm geldi geçti ahuzarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Bunca ömrüm geldi geçti ahuzarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Bunca ömrüm geldi geçti ahuzarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Teşekkürler, sağ olun dostlar. Efendim bu türkümüz Nazım Ertuğrul Bey'e gitmiş olsun bizden. Ayrıca Sadi abinin kızı canım Eda'ma gelmiş olsun. Yine bizleri Malatya ile Arapgir ilçesi Çaybaşı Köyü Muhtarı Mehmet Akif Demir, eşi Müzeyyen Demir, Davut Demir, Hüsniye Demir ve Çağlar Demir bizleri izlemek. Bu türkü onlara da gitmiş olsun. Saygılar, selamlarımı gönderiyorum buradan. Ayrıca yine ben bundan 2 hafta önce pazar Sivas Koylisar'ın düğününe gitmiştim. Mehmet Derebaşı düğüne gitmiştim. Oğlunun ve gelini Zeynep'in düğünüydü. Çok güzel bir düğündü. Buradan kendileri bizi izlemekteymiş. Onlara saygılar, selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bu türkü de onlara gelmiş olsun. Teşekkürler. Şöyle mesajlarımıza biz geçelim.
Tabii.
Ay nasıl yapsak? Bayağı mesajlarımız yoğun bir şekilde gelmiş.
Değil mi? Karsan Köyü var. Tabii ki yoğun olur mesajlar.
Evet, Karsan Köyü'nden bayağı bir <laughs> sağ olsunlar. Nurettin Başkan'a, ekibine başarılar dilerim. Esenyurt Kıraçköy'den Tokat Turhal Yeniceler Köyü Dernek Başkanı Hikmet Ünalan selamlar göndermiş. Bize saygılar, selamlar olsun. Ben Sakarya'dan Kenan Delice, oradaki tüm köylülerime saygı ve sevgilerimi sunar. Başarılar dilerim demiş. Bizden de selamlar. Ben Bayrampaşa'dan Hüseyin Delice, Medya TV'ye teşekkür ederim. Yeğenlerime başarılar dilerim. Hayırlı, sevgi dolu akşamlar demişler. Bize de saygılar, sevgiler.
Ben Karsan Köyü'nden Aynur Kaya Başkan oğlumun doğum gününü kutluyorum. Hep böyle güzel sürmeslerini iyi akşamlar. Başkanım doğum günü size. Ben Amasya Umuk Köyü Dernek Başkanı
Ünal.
Ünal. Mesajlar çok ayrı parçalı geldiği için oğlum etkinlikten dolayı Başkan Nurettin Demir Bey yönetimine başarılar dilerim demişler. Bize ne saygılar, sevgiler. Medya TV İstanbul Selim Paşa ve Afyon Emirdağ'da tüm Karsanlar sevgiler, iyi eğlenceler Gökçe ailesi. Karsan Köyü Dernek yönetimine başarılar dilerim. Tatar Köylü Gün Turizm Yılmaz Gün. Bizlerine saygılar, sevgiler. Ben Habib Karsanlı ve ailesi olarak iyi akşamlar diliyorum. Köylülerimizin katıldığı programı kutlar. Başarılarınızın devamını dilerim. Canım kızımın 21 Kasım doğum günü şimdiden kutluyorum demiş. Biz de kızınıza nice seneler diliyoruz efendim. Ben Bartın'dan Seyran Öztürk, Karsanlı olmakla gurur duyar.
Tamam, ben de Esenyurt Belediye Başkanı Aziz Belediyesi'nin geçici başkanı.
Bütün köylü hemşehrilerime selamlarım.
Teşekkür ederim.
Dernek başkanım iyi ki varsın. Öztürk ailesi için Başı parçasını, Başı Duman Pare Pare türküsünü okursanız sevinirim.
Program senin rahat
Herkese selamlar. İyi akşamlar Nurettin Başkan. Doğum günün kutlu olsun. Tüm Karsan köylülerine sevgi selamlarımı sunuyorum. Sarayözü köyünden Hasan Dikmen. Bize ne saygılar, sevgiler olsun. Ben Amasya Sarayözü köyünden Sati Sayar. Karsan köyündeki mesaj bitmiş burada. Selam göndermek istemiş galiba. Bizden de saygılar, selamlar olsun. Celal Karakaya programımıza başarılar dilerim demişler. Biz şu anda Karsan köyünde sizleri izliyoruz. Karsan köyünün meşhur tepesinden, bizleri izliyorlarmış. Dernek başkanı ve tüm akrabalarıma sevgiler demişler. Bizden de saygılar, sevgiler. Kastamonu'dan Mustafa Gencoğlu, Başkan Nurettin Bey'in doğum gününü kutlar, iyi yayınlar dilerim, saygılarımla demişler. Bizden de saygılar, sevgiler. Başkanım doğum gününüzü bayağı Kastamonu'dan kutlayan, her yöreden <laughs> kutlayan dostlarımız var. İyi yayınlar. Ben Hazal Kuyumcu'dan Orhan Çelik, Nazmi kardeşimden, Nazmi abim gitti ama bir güzel gördüğüm Sivas eline türküsünü istiyorum. Bütün Sivaslara Medya TV ailesine gelmiş olsun demişler. İnşallah haftaya Sivas, tabii sıradaki türkü de Sivas'a gelmiş olsun. İyi yayınlar. Ben Ataşehir Kayışdağ'ından Fikri Güngör, hemşerimiz Nazmi Can'dan Su şehrinin güzelini istiyorum demişler. Güngör ailesine ve Akıncılar'a gelsin. Başarının devamını dilerim demişler. Nazmi abinin yerine biraz önceki okuduğum türkü benden size gelmiş olsun dostlar. Beni çok duygulandırdın. Seninle gurur duyuyorum başkanım. Nurettin Demir ve ekibine başarılar dilerim. Avşar köyünden Hüseyin Acar, Yeşilkent Mahallesi Avcılar. Nice seneler demişler.
İyi akşamlar. Aranızda olmadığım için çok üzgünüm. Değerli köylülerime iyi eğlenceler diliyorum ve Demirkıran Arsa Ofisi'ne köyümüze katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Başkan doğum günün kutlu olsun Cafer Polat ve ailesi. Antalya'dan tüm akraba, eşe dosta selamlar Servet Kayıkçı. İyi akşamlar. İyi akşamlar Sivas Gölova Karacaköy'ünden Murat Aslan. Nazmi Can'dan benim benden haberim yok. Sevgiler, saygılar demişler. Okuduğum türkü de yine sizlere gelmiş olsun. Ben Amasya'dan Hamdullah Polat ailesi olarak Karsan köylülerine selamlar. Yayınınıza başarılar dilerim. Sizleri canı gönülden izliyoruz. Sevgiler, saygılar demişler. Bize saygılar, sevgiler. Ben Tokat Turhal Erenli köyünden Zeki Yıldız, sıradaki eser Karsan Köyü, Erenli Köyü'ne armağan olsun. Başkan Nurettin Bey'e başarılar dilerim. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum demişler. Bize saygılar, sevgiler. <clears throat> Tokat Turhal Yeşilalan Köyü Uzun Hava istiyorum. Tüm Tokatlı dostlarıma gelsin. Birol Demir. Ben de Birol Demir'e buradan saygılar, sevgiler gönderiyorum. Ayrıca yine sanatçı dostum, benim ablam, benim büyüğüm Aynur Güneş bizi izlemekteymiş. Ona da buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ve başarılarının devamını diliyorum Aynur ablam. Mesajlarımız da bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben bir iki şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Şişli Belediye Başkanımız Mustafa Sarıgül'e, Avcılar Belediye Başkanımız Mustafa Değirmenci'ye ve Esenyurt Belediye Başkanı Sayın Necmi Kadıoğlu'na derneğimize maddi ve manevi desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum buradan. Bir alkış alalım. Kim söyleyecekler?
O zaman hemen ekibimizi, Sema ekibimizi alalım.
Şöyle Semah ekibimizi alalım.
Evet. Sema ekibimizi alalım hazırsa. Buyurun hocam.
Hemen sazı.